Herkese merhabalar, ben Eno Bayram. Bugün sizinle birlikte mükemmel ev yapımı bir Napoliten pizza yapacağız. Evet, ne kadar zor görünse de evde pizza yapmanın çok çok kolay olduğunu bugün bu tarifle birlikte size göstermiş olacağım. İhtiyacınız olan tek şey güzel malzemeler ve bir de çok yüksek sıcaklıklara ulaşabilen bir fırın olacak. Hemen malzemelerimizle başlayacağım. Yaklaşık beş yüz gram kadar sert una ihtiyacımız var. Yani sertten kastımız protein miktarı birazcık yüksek olması gerekiyor. Genelde Türkiye'de bunu ekmek unları karşılıyor. Yaklaşık yüzde on ikilik protein oranları yeterli olacaktır. Bunun aşağısındaki yumuşak, e, unlar çok fazla pizzada işlemiyorlar. Bunun yanında yaklaşık on iki gram kadar ya, e, kuru mayam var ve üç yüz elli gram kadar da ılık su kullanacağım. Tabii ki hamurumuza güzel bir tutamda tuz ekliyor olacağız. İlk önce yapacağım şey unumu bir kaba almak olacak. Ve güzelce elimle topakları dağıtacağım öncelikle. İsterseniz ele edebilirsiniz. Unuma güzel bir miktarda tuz koyuyorum. Yani güzel esaslı bir tutam tuz lezzet katacaktır. Aşırıya kaçmanıza gerek yok. Aşırı tuz zararlı. E tabii hiç tuzun olmaması da zararlı olacak bizim için. Yeteri kadar tuz koyduktan sonra da güzelce karıştırıyorum. Bu noktadan sonra suyumun bir kısmını mayama ekleyeceğim. Mayamı çalıştırmaya başlas-, başlaması adına geri kalan kısmını da unuma ekliyorum. Ve bir tahta kaşık yardımıyla ilk karışımı oluşturmaya başlayacağım. Mayamı da güzelce suyun içinde karıştıracağım. Ve güzelce hamurumun içine ekliyorum. Ve tüm karışımı bir kaşık yardımıyla karıştıracağım öncelikle. Ve daha sonra tezgaha alıp iyice yoğuracağım. Elinizdeki fazlalık hamurları kazıyarak karışımın içine dahil olmalarını sağlamayı unutmayın. Bu şekilde hamurumuzun oranları bozulmamış olacak. Ve tabii ki aynı şekilde kapta kalmış olan bütün malzemeleri de hamuruma ekleyeceğim. Ve hamurumu güzelce tamamen form alana kadar yoğurmaya başlıyorum. Zaten yoğurma işlemi sırasında hamurun çok rahat çalışılabilen bir hamur olduğunu göreceksiniz. Ve direkt olarak zaten gluten çalışmaya başlayıp olabildiğince pürüzsüz bir yapı kazanmaya başlayacak. Yapacağımız tek şey de karışımın tamamen karışıp glutenin iyice çalışmaya başlamasını sağlamak. Daha sonra mayalanmaya bırakacağız hamurumuzu. Evet, hamurum pürüzsüz bir yapıya ulaştıktan sonra bir tane kap alacağım. Ve çok az zeytinyağı ekleyeceğim içine.
Ve her tarafına güzelce zeytinyağını yedirip hamurumu içine atacağım. Ve hamuru yaklaşık otuz kırk beş dakika aralığında mayalanmaya bırakacağız. Üstünü güzelce sardıktan sonra oda sıcaklığında. Evet, hamurumuz mayalanırken biz de bu sırada pizza sosumuzu yapacağız. Bunun için de çok basit malzemeler kullanacağız. dört tane soyulmuş büyük etli domatesim olacak. Yaklaşık yüz elli gram kadar salça kullanacağım ve bol miktarda da zeytinyağım olacak. Ve ekstra olarak da tuz, karabiber ekleyeceğiz. Öncelikli olarak domateslerimi konkase şekilde keserek başlayacağım. Yani çekirdeklerini ve suyunu istemiyoruz. Sadece eti lazım bize. Normalde İtalya'da tabii ki herkes evde pizza yapabiliyor. Ve burada da tomato passata dedikleri bir şey kullanıyorlar ki tomato passata dediğimiz şey de tamamen bizim annelerimizin yazın kışlık hazırladıkları menemenin aynısı. Bütün şekildeki domateslerin içinden çekirdekleri ve suları çıkarılıyor. Geri kalan etli kısımları ise birazcık pişirilerek daha sonra kavanozlarda saklanarak kışın da taze domates keyfini yaşıyorlar. Biz de bugün buna yakın bir e, tarifle ilerleyeceğiz. Yani içine sarımsak, soğan gibi tatlar koymayacağız. Sadece tuz, karabibere ek olarak çok az miktarda kekik ekleyeceğim. Öncelikli olarak da domateslerimin etlerini çıkarıyorum. Salçayı kullanmamızın sebebi de biliyorsunuz domatesin artık yavaş yavaş dönemi geçti. Birazcık tadı arttırmak adına da salçayı ekleyeceğiz. Domateslerimin etli kısımlarını orta boy küpler şeklinde rastgele doğrayacağım. Çünkü güzelce pişirip daha sonra püre haline getireceğiz domateslerimizi. Evet, ocağımın altını yakacağım ve güzel miktarda zeytinyağı ekleyeceğim. Ve daha sonra yapacağım ilk iş yağ ısındıktan sonra salçamı pişirmek olacak. Salçamı yağda güzelce kavurup içindeki asiditeyi düşürmeye çalışacağım. Güzelce yağda çeviriyorum. Salçam güzelce kokusunu çıkardıktan sonra domateslerimi ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Ve domateslerim birazcık yumuşayana kadar bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Daha sonra eğer gerekiyorsa içine birazcık su ekleyip kısık ateşte tıngır tıngır kaynayarak pişmeye bırakacağım. Yaklaşık bir su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Ve güzelce karıştırıp kısık ateşte domateslerim iyice yumuşayana, püre haline gelebilecek hale gelene kadar pişiriyor olacağım. Evet, domateslerim kenarda pişerken ben de hamurumu almaya gittim ki hamurum da gayet güzel şekilde kabarmış. Bu noktada hamurumu alacağım. Ve içindeki karbondioksiti güzelce çıkarana kadar yoğuracağım.
Herhalde şu hayatta en güzel hislerden bir tanesi sanırım. Yeni mayalanmış hamurun içindeki havayı çıkartırken size verdiği doku. Çünkü yumuşacık bir doku elde ediyorsunuz. Hamurumun havasını güzelce çıkardıktan sonra eşit bir şekle getiriyorum. Bıçak yardımıyla iki eşit parçaya bölüyorum. Bunlar benim hamur toplarım olacak. Hamur toplarımı olabildiğince elimin kenarıyla tezgaha bastırarak yuvarlak hale getirmeye çalışacağım. Öncelikle şu şekilde içe doğru kıvıracağım. Ve sonra altta kalan birleşim noktasına tezgahta şu hareketi yaparak tamamlamaya çalışacağım. Ve birbirine bağlanmış tam top bir hamurum olacak. Ve bu hamuru kenara alıyorum. Diğeri için de aynı şeyi uygulayacağım. Ve bu hamurların üstüne bir tane temiz bez örteceğim ve yaklaşık yarım saat kadar yine burada tekrar mayalanmalarını bekleyeceğiz. Bir yandan da tabii ki domateslerime bakıyorum. Yavaş yavaş suyunu çekiyor. Domateslerim yumuşuyorlar. Ve bu şekilde bir beş on dakika kadar daha pişirmeye devam edeceğim. Domateslerimiz yumuşadıktan sonra püre haline getirip daha sonra kıvamını ayarlamak adına istediğimiz gibi ateşte tekrar pişirmeye devam edebiliriz. Domates sosum güzelce piştikten sonra bir blender'a ekliyorum ve güzelce pürüzsüz bir püre haline gelene kadar çekiyor olacağım. Püre haline çevirdiğim karışımı tencereye geri ekliyorum ve istediğimiz kıvama gelene kadar ateşte pişirmeye devam edeceğim. Kıvamımız oturduktan sonra da tuz, karabiber ve kekiğini ekleyip tatlandırarak hazırlamış olacağız sosumuzu. Evet, sosum artık iyice suyunu çektikten sonra altını kapatıyorum. Ve güzel miktarda tuz ve karabiberle tatlandıracağım. Ve güzel bir tutam da kekik ekliyorum son olarak. Hamurlarımızı da bir kontrol edelim. Çok güzel şekilde kabarıyorlar. Bir on dakika kadar daha bekleteceğim. Daha sonra pizzalarımızı açıp pişirmeye başlayacağız. Yaptığımız bu sosu birazcık fazla miktarda yapıp sıcak halde bir kavanoza koyup kapağını kapatarak yine annelerimizin yaptığı ya da İtalyan anneannelerinin yaptığı şekilde kavanozda vakumlanmış şekilde bekleterek daha sonraki kullanımlarınız için de hazırlayabilirsiniz ya da ayırabilirsiniz. Soğuduktan sonra da e, dolapta bekleterek çok rahat şekilde canınız istediğinde hemen hamuru yapıp hazır pizza, hazır pizza sosunuzda e, yeni pizzalarda deneyebilirsiniz. Evet, pizzamız neli olacak tabii ki. Bu hamuru açmadan önce karar vereceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi. Ben bugün basic Napoliten bir pizza yaptığım için bir top mozzarella kullanacağım. Eğer isterseniz burrata da kullanabilirsiniz. Bunun yanında çok az miktarda e, parmesan peyniri ekleyeceğim pizzama. Ve fırından çıkardıktan sonra da üstüne e, fesleğen yaprakları ekleyeceğim. Eğer isterseniz hemen hamurlarımızdan birini açarak başlayalım. Açma işleminde bol miktarda un kullanacağız. O yüzden çalışma alanınızı iyice unlamayı unutmayın. Güzelce yaydıktan sonra bir hamurumuzu alacağız.
Ops. Ve öncelikle hamurun ortasına yumruğumuzla bir delik açacağız. Bu şekilde hamurumuzun şeklini belirleyeceğiz. Ve ellerimizle çizgileri sürekli belirleyerek açma işleminde bulunacağız öncelikle. Ve daha sonra ellerimizi hamurun ortasına yedirerek, yerleştirerek döndürme işlemiyle birlikte güzel yuvarlak bir açma işlemi uygulayacağız. Hamurun kalınlığını istediğiniz şekilde belirleyebilirsiniz. Ve bu şekilde hamurumuz hazır. Ev yapımı pizza mükemmel şekle sahip olmak zorunda değil. Kesinlikle kendinizi sakın böyle bir çaba içine sokmayın. Ben hiçbir zaman sokmadım açıkçası. Bir miktar sosumuzdan alacağım. Ve hamurun ortasına koyup dairesel hareketlerle olabildiğince her yere yaymaya çalışacağım. Sos konusunda düştüğümüz en büyük hatalardan bir tanesi de pizzayı sosa boğmak. Çok fazla miktarda sos kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Çünkü güzel pizzayı güzel yapan şeylerden bir tanesi de bütün tatların dengesi aslında. O yüzden ne peyniri, ne sosu, ne hamuru, ne de diğer malzemeleri çok fazla, e, miktarda kullanmamanızı öneririm. Bunu yaptıktan sonra da mozzarella'mı alıp elimle rastgele miktarlarda bölüp eşit şekilde her tarafa yayacağım. Daha sonra da pizzamı alıp direkt olarak fırın küreğimin üstüne çekeceğim. Tabii ki siz eğer bu tipte bir ekipman kullanmayacaksanız fırın tepsisinde hazırlayıp, hazırlayıp daha sonra direkt tepsiyle birlikte fırına ekleyebilirsiniz. Hamurumu daha sonra yaklaşık üç yüz yirmi derecelik fırında kenarları güzelce kızarana kadar pişiriyor olacağım. Pizza pişerken en önemli noktalardan bir tanesi de şu ki yüksek ateşte pişirmeniz gerekiyor. Yani normalde odunla ısınan taş fırınlarda pişiriliyor pizzalar ve hızlı şekilde, e, hamuru pişirip üstündeki malzemeler çok fazla laçkalaşmadan pizzayı pişirmiş olmamız gerekiyor. Siz ne yapabilirsiniz? Varsa evinizde herhangi bir taş, bunu fırının içinde ısıtabilirsiniz. Eğer herhangi bir şekilde, e, elinizde böyle bir malzeme yoksa da yapacağınız tek şey fırınınızın çıkabildiği en yüksek sıcaklığa iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz elli kaç dereceye çıkıyorsa o dereceye hazırlamak olacak fırınınızı. Daha sonra bir tepsinin üstünde çok güzel şekilde hala evde rahatça pizza pişiriyor olabileceksiniz. Birazdan pişen pizzamızı, e, tadıyor olacağız. Görüşmek üzere.
Evet, pizzamızı fırından çıkardım. Şekli birazcık yamuk olsa da hiç problem değil. Tadının çok güzel olduğuna eminim. Birkaç tane fesleğen yaprağıyla süsleyeceğim. Tabi sadece süslemek değil, tada da çok fazla şey katacak. Ve çıkardığımda kenarları da birazcık daha zeytinyağı sürdüm. Bu arada fırındayken de eğer isterseniz fırına koymadan önce de kendinizi yakmamak adına, güvenlik adına sürebilirsiniz. Ama ben fırında birazcık kabuk bağladıktan sonra rengini alabilmesi için çıkarıp birazcık daha zeytinyağı sürdüm kenarlarına. Ve hemen tatmak istiyorum. Çok net şekilde bir orta boy pizza büyüklüğünde diyebiliriz. Oh, sıcaklığı gayet iyi. Hmm. Simple is the best dedikleri şey bu olsa gerek. Çünkü hani maalesef dışarıda pizza yediğimizde üstüne bir ton malzeme gömmeyi çok seviyoruz. Sucuk olsun, kaşar olsun, şu olsun, mısır olsun vesaire. Ama sadece iki tane peynir, bir güzel sos ve birazcık da fesleğen yaprağıyla mükemmel bir sonuç elde ediyoruz. İtalyanların neden bu tipte pizza sevdiklerini şu an çok daha iyi anlıyorum. Ve dediğim gibi aslında pizza evde yapılması aslında çok basit bir malzeme. Tek sıkıntı yaşayacağınız şey belki fırın sıcaklığı olabilir ama hamurunuzu olabildiğince ince açarsanız çok rahat şekilde o da pişecektir. Ben izninizle kamera arkasındaki arkadaşlarımla birlikte şu pizzayı gömmeye devam edeceğim. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız da videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer siz de evde bu pizzayı yaparsanız Eno Bayram Instagram adresini etiketleyerek hikayenizde paylaşmanızı ve sonuçlardan beni haberdar etmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.